Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Nuran bugün Karaman ili Ayrancı ilçesi Höyükburun Köyü Muhtarı Recep Yılmaz Demirer ile röportaj yapacağız. Konumuz köylere yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, köylerin sorunları ve muhtarların özlük hakları hakkında.
Doğru.
Evet, kaç dönemdir muhtarsınız?
Efendim bu iki, ikinci asıl. Birinci asıldan önce iki yılda vekaleten görev yaptım. Şu anda dokuzuncu yılımı, evet, evet.
Yıldasınız. Muhtarlık yapıyorsunuz.
Evet, dokuz yıldır muhtarlık görevini devam ettiriyorum, evet.
Ee, köylerim, köyümüze bu geçen dokuz yılda hangi hizmetleri kazandırdınız?
Köyümüze e, geçen dokuz yıl içerisinde şu anda halen süreke gelen toplulaştırmayla ilgili konuyu ilk görev yaptığım e, dönemde, yani doksan dokuz iki bin dört yılları arasında Karaman'da valilikte yapılan bir toplantıda, hatta dönemin valisinin bizzat ismini de verebilirim, iyi hatırlıyorum. Birebir bayağı görüşmüştük. E, İsmet Metin.
Evet.
Toplulaştırmayla ilgili bir e, şeyde bulundurmuş, bulunmuştum. Hatta burada ön araştırma yaptım, bir ön anlatımda da bulundum. İşte Ayrancı Barajı'nın sulama sahasının ne kadarlık bir alana hitap ettiğini, kapalı şebekeye geçirilirse ne şekilde olduğunu, toplulaştırmanın e, bölgemizin asıl e, meselesi olduğunu, kapalı şebekenin de bununla beraber e, çalışacağını sunum olarak anlatmıştım. O günden sonra zannedersem bir şeyler uyandı. Bir şeyler uyandı. Çalışmalar başlatıldı ve çalışmalarda meyvesini verdi, veriyordu hala. Toplulaştırma geçen yıldan beri bölgemizde Ayrancı, Höyükburun e, ve diğer köyler Ağızboğaz, Dokuzyol, Böğecik, Kale, Karaağaç, Ambar, Kavuklar köylerini kapsıyor. Şu anda toplulaştırmada köyümüzde e, toprak derecelendirmesi sınıfına geldi. E, bölge sorumlularından aldığımız bilgiye göre de iki bin on yedi yılı Temmuz ayında herkesin e, parsellerinin, adalarının belli olacağı, o yıl, o dönem içerisinde arazilerin ekelgesinin olmaması gerektiğini bize tarafımıza bildirdiler. Şu anda da e, söylediğim gibi e, derecelendirme şeyi köy kahvesinde askıda bulunuyor. Kapalı şebekemizde ihale edildi. E, Ayrancı'nın e, bilindiği üzere Ayrancı, bilmiyorum önceki muhtar arkadaşlar söyledi mi? Türkiye'nin en az yağış alan bölgesi Ayrancı bölgesidir.
Belediye başkanımız da bunu vurgu yaptı.
bin dokuz yüz yetmişli yıllarla bu yıla kadar yapılan bir yağış ortalaması iki yüz yetmiş iki kilogram olduğunu biliyorum ben.
Diğer muhtarlarımız da. Evet. Evet.
Yani kırk yılı aşkın bir rasat e, e, tutulmuş. Yağış ortalaması bu. En az yağış alan bölge bizim bölgemiz. E, Ayrancı Barajı'nın sulama sahası da baraj protokolünde, yani Ayrancı Barajı bilmem bil-, biliyor musunuz? E, Cumhuriyet barajlarından birisidir.
Evet.
bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz elli yedi yılları arasında yapılmış.
Rahmetli o, e, Adnan Menderes tarafından açılışı yapılmış bir e, baraj.
Baraj.
Ama maalesef o günden bugüne sadece baraj ve beton kanallarla kalmış. Hiçbir yenilik yapılmamış. Vahşi sulamayla hala.
Beton kanalını gördüm Ambarlı'ya giden kenara.
Evet, evet, vahşi sulama yapılıyor. E, bin dokuz yüz elli yedi protokolünde Ayrancı Barajı sulama sahası dört bin altı yüz hektar olarak tespit edilmiş. Fakat biz bu dört bin altı yüz hektarı kapalı şebekeye illaki Sulama Birliği heyeti olarak ben e, Sulama Birliği'nde de görev alıyorum e, meclisinde. Aynı zamanda köy temsilcisi olarak da katılıyorum. on iki bin hektar olsun diye bahsettik fakat e, anladığım kadarıyla e, baraj havzasının bu şeye cevap veremeyeceği söylenildi.
Evet.
Baraj ve dokuz bin hektarlık bir alanda mutabık kılındı. dokuz bin hektar üzerine şu anda proje yapıldı. E, Sulama Birliği Başkanlığı'ndan aldığımız bilgiye göre de Eylül ayı içerisinde ihalenin yapılacağı söylendi. Çok sevindirici bir haber.
İnşallah vatandaşımıza.
E, benim bu anlattığım konu bir köyüm için değil. Tabii herkes kendini düşünür ama bütün Ayrancı ve Ayrancı Barajı'ndan istifade eden köyleri ilgilendiren bu konu. Bizim tek umudumuz, tek geleceğimiz diye diyebilirim ki öyle zaten. Ayrancı Barajı sulama sahasını kapalı şebekeye alıp modern sulama sistemleriyle sulama yapılması. Örneğin bu yıl çok kısıtlı bir sulama yapıldı. Bahçelerimiz üç defa sulandı. Ekinlerimize dekarna iki iki buçuk dakika gibi bir su verildi. Halbuki yani e, mevcut su damlama veya yağmurlama olaydı arazimizin hemen hemen tamamını yetecekti.
Evet.
Maalesef işte yılda kurak olunca köyümüzün çiftçisinin yüzde doksanının yüzde doksanının ek, ekelgesi arazide kaldı. Hiçbir şey falan yanına varmadı. Çok aşırı bir kuraklık yaşandı bildiğiniz gibi.
Evet, yani tarlalara baktım ben de sayın izleyiciler, çok cılız kalmış yani ek, e, e, buğdayların sapları, kökleri.
Yani, e, evet, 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 evet. Bu süreç içerisinde e, neler yapıldı köyümüze? İlk geldiğim o dönemler sırasında işte köyümüzün e, nüfusu arttı, evlerin yerleri değişti falan, bir su deposu yapıldı yüz tonluk. O süreç içerisinde ben bizzat su deposunu e, Karamanili Bayındırlık Müdürlüğü'ne değil de taşın altına elimizi koyduk. Şimdi hatırlayamayacağım ama e, hatırladığım kadarıyla belki elli bin lira gibi falan bir keşif bedeli biçilmiş. Biz yirmi yirmi iki bin lira gibi bir şeye taşın altına elimizi koyduk, üstlendik, yüklenici olduk. Su deposunu yaptırdık. beş bin metre civarında sulama, pardon özür diliyorum, e, içme suyu şebekesini değiştirdik.
Evet.
E, akabinde hatta e, o konu söylemeyi unuttum. E, o to- toplantıda Sayın Valimize şeyi de sunmuştum. Neden büyük şehirlerde, beldelerde düşünülüyor da köylerde kanalizasyon düşünülmüyor diye sunmuştum.
Evet, çok önemli.
Bizzat, bizzat bunu not aldı. Yapıldı. Köyüme beş bin altı yüz metre kanalizasyon şebekesi yapıldı. Çürütme çukurda yapıldı. Fakat Dönemde e, bir bizzat işin kontrolü, takipçisi, sürveyanlığı, Köylere Hizmet Götürme Birliği, köy hizmetleri üst vardı o zaman, İl Özel İdaresi değildi de onlar onlar vardı.
Evet, köylere hizmet götür. Evet.
E, kanalizasyon yapıldı, bitti. Rogar ve rogar kapaklarının düzensizliğinden dolayı benim görev süresince kesinlikle kayıtlarda da vardır, gidip bakabilirsiniz. Ne geçici ne kesin kabulüne imza attım. Bizzat ayak diredim. Fakat şunu ayak basarak söylüyorum. Bu işi yapan müteahhit, ben burada birebir tartıştım. Bana ne dedi biliyor musunuz? Arkadaş ben seni galiye almam. Benim muhatabım köy hizmetleri, köy hizmetlerine ben bunu geçici kabulünde yaparım, kesin kabulünde yaparım dedi. Ve dediği gibi de yaptı. Ben görevi bitirdikten sonra bu bayan arkadaşa geçici kabulünde yaptırdılar. Kesin kabulünde yaptırdılar. Ondan sonra, ondan sonra aradan üç beş ay gibi bir zaman geçti. Belki bir yıl sürmedi.
Tıkandı.
Geldiler bizzat bura çalışamaz diye rapor tuttular. İyi biliyorum doksan milyar liraydı ihale bedeli.
Evet.
doksan milyar liralık bir yatırımı iki bin doksan dokuz iki bin dörtlü yıllar içerisinde toprağın altına gömdüler. Affedersiniz, şimdi köylü yine kanalizasyonunu evinin arkasına çukura gömüyor. Böyle bir altın hizmeti köyde değerlendiremediler, değerlendirtmediler.
Evet. Evet muhtarım, bir dakika burada araya girmek istiyorum sayın izleyiciler. İşte üzülüyor, üzülüyoruz. Devletin yapmış olduğu hizmetleri mutlaka devletin mühendislerinin gelip kontrol ettikten sonra teslim almasını istiyoruz. Yani bunu muhtarın imzasına bırakılmasını da istemiyoruz. Tabii muhtar da bu hizmeti e, buranın e, sorumlusu olarak yerel yönetimin birinci basamağındaki yetkili olarak imzalamalı. Ancak bunu öncelikle devletin mühendisleri gelip kontrol etmeli.
Evet.
Aslına uygun, projeye uygun yapılmış mı? Doğru mu efendim?
Evet.
Yani niye devletimiz o kadar yatırımı e, toprağa gömüyor? Artı köylü devlet işbirliğiyle yapıldı. Doğru mu efendim?
Tabii tabii tabii.
Yani vatandaşın da burada parası zayi oldu sayın izleyiciler.
Sonuçta bizim paramızdı.
Evet.
Bizim paramız tabii.
Yani onu da bırak, çevre temizliği ve çevre kirliliği oluştu.
Hepimizin parası.
Yani köylere giriyoruz, kokulardan durulmuyor. Doğru mu efendim?
Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Yani artık köylerimiz muasır medeniyetler seviyesine geçmeli. Arkadaşımızı tebrik ediyorum. İşte biz Türkiye genelinde gazeteci olduğumuz için gazetemiz de Türkiye genelinde sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi bir ay önce yaklaşık Aksaray'daydık. Ağaçören ilçesine bağlı bir muhtarımız dördüncü dönem seçilmiş dedi. E, Ziraat e, Bankası'nın müdürü Nevşehirliydi. Samimi olduk. Beni e, memleketine davet etti. Bir hafta sonra gittik. Gittim baktım ki ilk muhtar seçildi. Kanalizasyonlar yapılmış, parke taşları döşenmiş yirmi yıl önce. Düşünebiliyor musun? Geldik dedi, siyasiler bizim orada toplantı yapıyor ilçede dedi. Hep bir şey yok. Kimisi mucur istiyor bilmem ki. Hiç kimde parke taşını bilen var ne de kanalizasyonu bilen var. Hiçbiri istemiyor dedi. Ben elimi kaldırdım. Efendim ben kanalizasyon istiyorum, altyapı. Daha sonra da parke taşı döşenmesini istiyorum dedi. Millet böyle şok oldu dedi. Ve ilk dedi ilçede e, kanalizasyonu yaptıran muhtarım ben dedi.
Yani işte bunlar ne? İleri görüşlü olmak. Doğru mu efendim? Yani hizmeti bilmek.
Tabii.
Bazı yerlere gidiyoruz. Bazı muhtarı soruyoruz. İşte muhtarı beklerken de hanımına soruyoruz. Ya köyün e, eksik hizmeti var mı? Ya köyümüzün hiçbir sorunu yok. Soruyorum. Altyapı var mı? Yok. Köy konağı var mı? Yok. Sokaklar çamurdan geçilmiyor. Çocuk oyun parkı yok. Basketbol, voleybol, futbol sahası yok. Muhtarın hanımı diyor ki köyün hiçbir sorunu yok. Vallahi güzel. Köyde hiçbir hizmet yok ama sorunu da yok. Yani işte bu eğitimle de ilgili.
Süleyman Bey, köy konağı derken unutmuşum.
Doğru mu efendim?
Aslında unutulacak bir şey değil de. E, vekaleten görev yaptığım süre içerisinde Cemil Kılıç diye bir kaymakam efendimiz vardı. E, kulakları çınlasın, Kayserliydi. Köy odasına vekalet yaptığım süre içerisinde bir geziye geldi. Köy odamız eski yüz yıllık köy odası. Kapısı çok küçüktü.
Evet.
Adam başını vurdu. O gün dedim kendi kendime.
Hı. Evet.
İnşallah ilk, ilk işimiz köy konağı olacak dedim. Devletten bir tane tuğla da yardım almadım. Asaleten göreve geldiğim gün başladım.
Evet.
Köylüden aldığım salma, Ayrancı Barajı sulama suyundan biriktirdiğim para ve ufak tefek işte kumdur, çimentodur. Aslen köylü olup da dışarıda olan vatandaşlardan toplamak suretiyle e, yardım ile, evet şimdi eski köy konağını yıktım oraya.
Yardımıyla.
Köy konağı, bir bakkal ve köy kahvesi toplantı salonu niteliğinde yaptım.
Çok güzel.
Çünkü artık köylerde insanlar kalmadı. So- köylerin e, birbiriyle diyalog kuracağı, bağlanacağı, bağdaşacağı yer tek yer köy kahveleri, köy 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 konak köy konakları.
Evet. Köy kahveleri, köy odaları. Evet.
Köyümüzde bakkal falan da yoktu doğru düzgün. Orayı da yaptım.
Çok güzel. İyi bir hizmet yapmışsın.
Evet, tabii tabii. Or orayı da kendi imkanlarımız doğrultusunda yaptık. E, bu ara verdiğimiz süre içerisinde işte bütün köylerde bir köy kent projeleri yapıldı. İşte biliyorsunuz e, bu parke taşları falan.
Evet.
Onu da bayan arkadaş e, süresinde köyümüzde e, benim öğrendiğim kadarıyla beş bin üç yüz metrekare civarında İl Özel İdaresi köyümüze parke taşı yaptı. E, bir altı yedi bin metrekare civarında da o söz konusu enerji şirketinden gelen yardımın bir kısmı bu yönde kullanılarak yapılmış.
Evet.
E, köyde parke taşlı alanlarımız var. Hala yapılması gereken yerler de var ama işte
En yakın köy de sizin köy galiba. Doğru mu efendim? Sizden yakın köy var mı?
Saray ve Hüyükburun Ayrancı merkez, merkez köyü olarak e, şey yapılır, kabul edilir.
Saray, Höyük. Evet.
Bir de Ayrancı e, barajını besleme amaçlı kullanılan bir Hışılayık tüneli var. Belki başkanı falan da bahsetmiştir, bilmiyorum da.
Evet.
Bu bir önceki asaleten muhtarlık yaptığımız dönemde biz içme suyu istedik buradan.
Evet.
E, bu projeyi İller Bankası'nın yaptığı, bu, bu konuya da değinmeden geçmeyeceğim. Bu İller Bankası'nın yaptığını, İller Bankası bize su vere, vermeyeceği söylenildi. Biz de o günkü görev süremizde işte Devlet Su İşleri'ydi. Enerji Bakanlığı yoktu o zaman. Devlet Su İşleri Ankara'ya bizzat bakanlığa yazı yazdık.
E, dedik ki Ayrancı Barajı sulama sahasına, e, Ayrancı Barajı sulama su havzasına e, tahsis edilen bir e, kaynaktan Ayrancı Belediyesi ve Akçaşehir Belediyeleri. Akçaşehir bizim buraya e, kuş uçuşu yirmi kilometre, on yedi kilometre, dolaylı yollardan giderseniz yirmi beş kilometre falan. Ve suyun kaynağından yaklaşık kırk beş kilometre, kırk beş kilometre hat kazılıyor, boru döşeniyor, içme suyu götürülüyor. Burada Merkezköy, Saray ve Hüyükburun'a neden verilmiyor?
Evet.
Madem verilmiyor ise, verilmiyor ise, çünkü alacakları su az bir su değildi. elli litre saniye gibi bir de-, debiye sahipti.
Çok büyük, çok büyük bir su.
Yani evet, elli litre saniye debiye sahip olan bu su günlük yaklaşık, e, dört yüz, e, beş bin metreküp falan, dört bin beş yüz, beş bin metreküp civarında bir su, su kullanacak.
Evet.
Biz de baraj protokolünce ilgili köylere iade edilsin deyince bizi mecburen, e, bu projeye dahil etmek istediler. Ettiler daha doğrusu. Akabinde biz isteyince aslında vaktinde biz alsaydık Saray ve Hüyükburun olarak bizi Ayrancı Belediyesi, dönemin belediye başkanı ismini de söyleyerek, e, şey yapmak istiyorum, vurgu-, vurgulamak istiyorum. Tahir Gezgin.
Evet.
Bizi bazı konularda dışladı. Aynen bizzat odasında Ayr-, e, Saray Muhtarı Selim'le ziyaret ettik. Başkanım, bu soruyu ben sordum kendisine. elli litre debiye sahip olan bu suyu ne yapacaksın? Ayrancıya iki gün aksa ayrancı tarlalar sulanır dediğimde arta kalan suyu şişe su yapıp satacağım dedi.
Evet.
Ben de dedim ki eğer siz burada bir belediye başkanı olarak Merkezköy, Saray ve Hüyükburun'a saniyede bir litre günde seksen altı seksen yedi ton içme suyunu, hayat verecek suyu vermeye imtina ediyorsanız bu sözü burada konuştuğunuz başka yerde konuşmayın, çok yanlış düşünülür. Bu sizi bu memleketten daşlarlar dedim. Aynen böyle taşlarlar ama daşlarlar dedim.
Evet.
Bunun üzerine yeniden Karaman'da gelindi. İl Özel e, özür diliyorum. İller Bankası dördüncü bölgemiz anladı, bildiğim kadarıyla Konya. Müdürle görüşüldü. Bunlar ön araştırmasını yapmışlar. İşte geçmişteki köyümüzün nüfusunu, yaklaşık yirmi yıldır nüfus artışını, bundan sonraki yirmi yılki nüfus artışları göz önüne alarak bize sekiz yüz gram litre saniye gibi bir su öngörüldü.
Evet.
Bir proje yapıldı. Maalesef o projede amacın dışına taşındı. Nasıl taşındı? Bize dendi ki o gün, o zaman görevde halen ben vardım. Maslak dört, Ayrancı, e, Koraş, Erdemli, Erdemli diyeyim. Erdemli yolu üzerinde beş altı kilometre ileride bir su deposu havzası var.
Erdemli yolu, evet.
Saray ve Hüyükburun köylerine oradan proje çizildi. Projeyi şaşırttı bu bayan muhtar. Ee, istasyonun Ayrancı içme su şebekesinin sonundan bize bir buçuk iki kilometre gibi bir yerden su verdiler. Ondan sonra su üç dört ay kış zamanında akıyor. Ayrancı su e, şebekesinin basıncı düşüyor diye bizi bu sudan mahrum bıraktılar. Şu anda biz mahrumuz. Biz şu anda elektrikli, terfili elektrik yakıp, evet elektrik yakıp yer altından su çekiyoruz.
Terfili, evet.
Cazibeli sudan yine yararlanamıyoruz. Yine mağdur biziz.
Bu konuda tartıştık. Bu konuda tartıştık.
Evet.
İl Özel İdaresi'nden gelen arkadaşlar işte şöyle böyle dedim oradaki görevliye, arkadaşım bir proje hani yolun sağından geleceğinde solundan gelebilir. Efendim işaretlenen yerden üç beş metre sapar da güneyden gelecek bir su doğudan geldi. Sizin bu işi kontrol eden mühendisiniz, sürveyanınız yok muydu? Neredeydiniz dedi.
Evet.
Konuyu kapattılar. Biz şimdi bu sudan da mahrumuz.
Evet, sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi muhtarım e, konulara hakim. Artık şöyle söyleyeyim, araştırmacı gazeteci olarak ön sohbetimizde de e, gelir gider defterini, köye yapılan ve yapılması gereken hizmetleri karar defterine e, günü gününe işleyen e, planlı, projeli bir muhtarımız. E, daha konuşacak e, konularımız var. Röportajımıza kaldığımız yerden ikinci bölümde devam edeceğiz.